Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atman ve bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Ve sizin istekleriniz üzere. Oyun başladı. Laf atacaktım yanındaki. Kanalıma baktıysanız topluluk üzerinde anket başlattım. Eşit olduğu için de ben Skywars seçtim. İşte bunu seçiyoruz. Hayır, kit seçmeyi unuttum. Hemen altı kask göz. Güzel. Çek. Gözlük. Yumurtayı al. Yumurtayı severiz. Çünkü ah be, vuramadım. Hayır ya, yumurtam bitti. Vurabilirdim. Ama kazma gibi vurmadım. Ah! Ya! Ah! Hep kaybediyorum. Çünkü kötüyüm. Ben hiçbir zaman demedim kendimi. Bu sefer niye seçelim? Yumurta. Bu çok güzel. Bir stek yumurta veriyor. Daha ne olsun? Adamı kafasına tı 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 tı. Evet, başlıyoruz. Aynı map. Hem. Amacım bu. Öldüreceğim seni. Hedef. Çok güzel. Hemen. Çek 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 çek. Hemen demir pantolonum da oldu. Ayakkabı. Hop. Hemen hemen hemen. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen ben ortaya yol yapıyorum. Yapıyorum. Konuşamıyorum. Zaten konuşacağız. Puh. Nasıl vurdu be o adam? Ne vuruyor lan? Da. Get. Çek be. Adam geliyor. Aa, adamı aldım lan yanlışlıkla. Hemen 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 hemen. Gel, gel, gel.
Kesin yumurta hareketi. Ya tutturamadım da. Üç kişi var bak daha. Tek olsak dalarım da. Aa. Ne var ne ne? Atacağım şimdi. Neyi kırıyor? Nasıl alamadım ya? Kaç canı kalmış olabilir ki? Ya beni kazıkladı ya. Ya eksiltti beni dedim. <laughs> Hadi başlayalım. Ne seçelim sir? Yumurta iyiydi, yumurta. Yumurta iyi. Çünkü iyi. Adam atabiliyorum. Demir var. Burada da bir tane adam var. Kulaklık takmış. Bende öyle kulaklık yok. Bir de dondurmaya benziyor lan o. O niye dondurmaya benziyor? Hemen hemen çok güzel, çok güzel, çok güzel. Al, kar, kar attım, kar attım. Bunları al, çık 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 çık. Yardım! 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 Yumurta gücü! İşte bu. Mantıklı bir kere aldım sonunda. Üç, üçüncü maçın sonunda. Ok var. Şu sandık hiç açılmamış. Çünkü üç kişi de burada öldü. Ölmedi. Ben varım. Oo. Benim setim yokmuş daha, daha hiç. Üç kişi kaldı. Ya şu merdivenlerde o kadar kötü ki lakta kalıyor ya. Tut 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 tutmadı ya, bir tane bile tutmadı. yirmi tane yumurta attım oraya ben ya. Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor bu?
Hop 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 hop. Hadi be. Oğlum orada adam mı var lan? Çok kötü okluyorum. Buradan. Tutmadı. Orada adam mı var lan? Harbi merak etme. Varmış lan harbi. Ben ona da alayım o zaman. Ne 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 ne. Hadi kazanacağım. Chestler yenilenmiş, chestler yenilenmiş, chestler yenilenmiş. Bu çok güzel. Çünkü şurada bir tane çok güzel bir sandık vardı. Hemen. Zınk zınk. Balta, göğüslük. Hiçbir şeye yaramadı bu. Odunu ne yapayım? Ev mi dikeyim? Bunda değil de başka bir oyun modu da dikmişliğim var. Niye böyle bir şeyler diyorsun? Evet, adam soğan artık burada. Seni bitireceğim. Bekle, bir sandık açacağım. Oo. Sen bittin kardeş. Sen bununla uğraş. Sen beni bırak, onunla uğraş. Envanterim de o kadar doğru ki çöp. Ah, iskeletle de uğraş. Sonra benim kar topumu da ye. Ta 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 ta. Düşmedi, düşmedi, düşmedi. Düşmedi ama eğiliyor köşede. Vurdum. Düştü. Kazandım. Kazandım. Evet, videoyu kazandım. sekiz dakika oldu, o yüzden devam edelim. Yani editler, editletmemiş hal. Konuşma özürlüsü diyenlere bir şey yapmayacağım. Yani niye bir şey yapayım? Yine yumurta. Yumurta çok iyi. Evet, az önceki maçı kazandıktan sonra bu heyecanla ben bir maç daha kazanmalıyım. Abi bu adam az önceki öldürdüğüm adam değil mi? Gitti.
Oğlum ne bakıyorsun? Düşürebilir miyim lan? Düşüremez düşür. Düşürebilir misin? Düştü. <laughs> Oh, ya çok iyi oynuyorum ya. Kesinlikle kesinlikle rakiplerim kötü değil. Ben çok iyiyim. Çok iyiyiz. O ne oğlum? Adam set dikmiş. Ayıp ama. Ya şu oğlum. Ya beni bırakın be. Orada adam varmış. kırk sekiz yumurtam var Duru. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ya ciddi misin ya? A F K taklidi yapıyormuş. Kandırıldım. Evet. Yumurta. Yumurta en iyisi. Çünkü haşlanmış yumurta yapacağız. Ne alaka ya? Adam mesela direkt bana köprü yapsın, ben yumurta atacağım. Oğlum bu nasıl renk ayırma? Elinde turuncu var. Hemen başlayalım. Kazmaya bak ya, düştü. Evet. O ne oğlum, orada niye elmas var? Ne olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok ve umurumda da değil. Ben yaşıyorum mu? Yaşıyorum. Hayır. Sana bunu dedim. Tutar mı lan? Ah be, yakındı. O kendisi mi düştü? Evet. Kazma. Altı kişi kal. Düşüyordu.
O kadar uzağa da gitmez değil mi yumurta? Gidiyormuş lan o kadar uzağa. Şöyle atsam. Şöyle. Üç tane bir deneme. Olmuyor. Şöyle atsak üç tane daha. Vallahi ben atmadım. Bana bir de yumurta atıyor. Kardeş tut. Yumurta saldırısı. Yumurta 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 yumurta. Yumurta saldırısı. Yumurta. Yumurta savaşları oynuyor sanki ada savaşları yerine. Yumurta. <laughs> Hepsini yedi. Azıcık oyuna mı dönelim mi? Adamlar takım ama. Taramalı. Değmedi. Seni kurtarmak için bütün atışlar. Hiçbiri gitmedi. Ben tek başıma şimdi bunları nasıl döveceğim ama. Ayıp. Ayıp yani. İkiye tek oynayacağız. Ayıp. Bayağı büyük ayıp. Sandık mı yok burada hiç? Yumurtam olsaydı. Hepsini harcadım. Hepsiyle adadan adamla havadan savaş yaptık. Mantıklı yatırım olmasa da yatırımdı yani. Teşekkürler. Diyor bana yumurta atıyorlar ya. Benim planım bu. Siz gidin gidin. Sen bir git. Oğlum nasıl vurdun? Duvarın arkasındayım ben. <laughs> Yolu genişletiyor. Tutmadı, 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 tutmadı. Ben öldürmeye oynarım.
Takım arkadaşı düştü. Takım arkadaşı düştü. Seni halletmeye geleceğim, bekle. Hemen hemen kaç değil mi? Kaç. Ne olursa olsun kaç zaten. Başka bir iş yapmayın. Hop hemen saklanmaya oynuyor ya. Azıcık adam ol. Ya kim Discord sesi atıyor? Vallahi videonun ortasında şimdi laf atacağım. O kaskım da oldu. Hadi bak aynı setteyiz. Ben azıcık daha güçlü olabilirim ama V S gel. Gel. Ah, ah sandık elinden. Hop. Pala. Hoppala. Zınk. Oğlum bende yumurta bitmez. Birazdan Ender Dragon gelecek, görecek ama. Hayır atma. Atma dedim. Yumurtayla mı öldüreyim seni? Ne istiyorsun? At at. Ha, ha, ha. Zaten tek işim bu. He. Sadece tek işimiz o. Takımdınız zaten ha. Tut şunu da. Arkaya saklandı bir de. Allah Allah. Zaten tek işiniz bu. İzle bak çakallık. Attım kartopunda. Her şey atıyor ya. Atla. Kazma. Easy win. De. Evet bu son maçımız olsun. Video süresi bayağı geçmiş. İleriye değil ama hala geride ama. Yani geçebilir. Seni birine benzettim sanki. Oğlum el başı ama ben öyle şeyler yapayım. Bak aynı adam orada. Hadi hadi hadi. Adam inşallah ortaya gider ilk hamlede. De ben de onun kar topuyla bir yok edeyim ya. Uf, full set olacağım neredeyse be. Ak koyunlara bak. Çok gerçekçi maşallah. Aşağısı mı varmış? Alalım hemen. Güzel. Ha pantolon. Tamam gitmiyor. Hemen pantolonu alıp giyelim ve full seti. Ama deri neredeyse. Hemen envanter ayarla. Şunlar. Aa yine kit seçmeyi unuttum. O yüzden yumurtam yokmuş. Tabii ilk önce iki dalmamış adam. Şimdi kartopum var.
Tuttu. Bay bay. Kolaydı. Ya bu taktiği çok seviyorum. Her adama yapıyorum yanımdaysa ya. Bu inanamıyorum. Ben hiç Skywars kazanmam. Gittim inatla Skywars kazandım lan videoyu. İki kez elimde. İki kez. Takımlı adamı aldım lan iki tane. Evet, üç kişi kaldı. Biri bu. Biri bu. Bu da nasıl atıyorsa yani. Taramalıyla gidiyor sanki. V S oluyor orada. V S'den karlı çıkalım. V S'den arkadan bir vuruş. Gel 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 gel. Hayır. Ya kastı ama ya. Neyse, video bu kadar. Görünmez adama görüşürüz deyin. Çünkü artık böyleyim. Hoşça kalın. Görüşürüz.